Merhaba Futbol Plus Ekstra izleyicileri, ben Bülent Can. Bugün önemli bir ödül törenini geride bıraktık. Biraz o ödül töreninde kimler hangi ödülleri aldı onlardan bahsedeceğiz. Ve törende Galatasaray Başkanı Dursun Özbek vardı. Icardi'nin gözü morarması ve penaltı pozisyonu ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Biraz da ondan bahsedeceğiz ve özellikle de Ali Koç'a göndermesi dikkat çekiciydi. Kroşe benzetmesi yaptı hatta. Öncelikle Turkuaz Medya Merkezi'nde gerçekleştirilen Fotomaç Gazetesi Süper Lig'in en iyi ödüllerinden bahsetmek istiyorum. Zira önemli katılımcılar vardı ödül töreninde. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak törendeydi. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi, Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ, Beşiktaş Başkanı, Galatasaray Başkanı, Trabzon Başkanı, Galatasaray Başkan Vekili Okan Buruk, Abdullah Avcı gibi önemli isimler vardı. Sporcular, medya mensupları da törende hazır bulundular. Ve yılın ödülleri geçen sezonun aslında şampiyonuna gitti. İsterseniz tek tek onlardan bahsedelim. Yılın takımı Fotomaç ödül töreninde, Süper Lig'in en iyileri ödül töreninde Galatasaray'ın oldu. Geçen sezonu şampiyon olarak tamamlamıştı biliyorsunuz. E, yılın başkanı Dursun Özbek. Yılın teknik direktörü tabii ki Okan Buruk'tu e, ve ödülünü aldı. Yılın kalecisi Muslera. Yılın sol stoperi Abdülkerim Bardakçı. Yılın sağ stoperi Semih Güler. Yılın sol beki Ferdi Kadıoğlu seçildi. Ee, yine yılın sağ beki de tabii ki herkesin herhalde bu konuda hemfikir olduğu bir isim Sacha Boey'di. Yılın orta sahası Gedson Fernandes, yılın on numarası Abdülkadir Ömür, yılın sağ kanadı İrfan Can Kahveci, yılın sol kanadı Kerem Aktürko, Aktürkoğlu ve e, son olarak yılın golcüsü de e, yine tahmin edeceğiniz gibi Mauro Icardi'ye gitti yılın e, golcüsü ödülü. Şimdi e, Dursun Özbek'ten bahsettik başta. Videomuzun da sonlarına geldik. Çok da uzatmadan lafı e, Başkan Dursun Özbek'in öne çıkan ve e, gün, ödül töreninin ardından çokça konuşulan e, sözlerini de e, e, a, vermek istiyorum.
E, penaltı pozisyonuyla ilgili e, Galatasaray camiasının ve taraftarlarının isyan ettiği Icardi'ye yapılan e, ceza sahası içinde ilk yarıda yirmi ikinci dakikada o pozisyonla ilgili konuştu ve dedi ki e, penaltı pozisyonunda Djiku özellikle Icardi'ye bir sağ kroşe vurdu. Futbolun içinde bunlar olmaması lazım. Bu hareketin cezalandırılması gerekiyordu. Maç aşağı yukarı yirmi altı kamerayla, kamerayla çekiliyor. yirmi altı kameranın görüntüsü de VAR'a gitti mi? Bana göre hareket çok net dedi. Biraz da yayıncı kuruluşu aslında dokundurdu ve Ali Koç'a da bu noktada bir göndermesi vardı. Geçmişte bazı yöneticiler diye bahsetti, tabii ki isim vermedi. Bazı yönetici arkadaşlar onu bunu tokatlayın açıklamaları yapmıştı. Herhalde Djiku bunu üzerine alındı. Yanlış anlamış herhalde diye de ekledi. Evet, güzel bir ödül töreni e, geride kaldı. Fotomaç e, Süper Lig'in en iyi ödül töreniydi. Ve e, geçen sezonun şampiyonu Galatasaray yılın takımı seçildi ve ödüllerin büyük kısmının e, kısmına da e, sahip oldu. Şimdilik e, aktaracaklarımız bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.